Lan lan sen buraya gelir miydin lan? Hoş geldin. Beni ve dedikodu bölümü bugün ben sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Dedikodu bölümüne bomba isimler dahil oldu. Dedim bunlar dahil olduysa benim de girmem lazım amına koyayım. Vardım amına koyayım, girdim dedikodu bölümüne. Şimdi o yeni transferleri size tanıtacağım. Gelsinler efendim. Herkesin yakından tanıdığı, ben bu adamsız korku girmem denilen adam. Komedinin tap noktası. Kim mi geliyor efendim? İzliyoruz.
Mehmet Bey bugün size aptal dedi. Can abi. Cansu, Can abi niye böyle bir şey yapıyor? Cansu chat'tesin değil mi? Biliyorum. Hayır, AFK taklidi yapamazsın. Eğer Can abi rolde herhangi bir şekilde miyavladıysa diye uyarıyorum ben. Can diyeceğim kendisine artık. Can. Can. <laughs>
Bir haftada evleneceğim deyip de evlenecek Jojo Dubo Magnus mu söylemiş bu lafları amına koyayım?
İyi, iyi cevap, iyi cevap. Siktir lan kata harbiden amına koyayım. Siktir git. Admin diyorsun kendine. Bir haftada evlendiriyordun kendini. Bir haftada. Bir hafta. Bir hafta.
Mesela GPS'ten işaret koyuyor. Nasıl oğlum lan?
Olayların nereye
Ben koyuyorum amına koyayım ya. Ben koyuyorum abi. Normal değil mi? Girmek istemiyorum bu muhabbetlere. Konuşturmasın. <laughs> Ben yapıyorum abi. Ben GPS yapıyorum yani. Yapıyorum. GPS var. RP yapıyorum çünkü. Karakterim bilmeyebilir. Neyse o yeni bir admin karakter yaratıp yine full artı full char oynasın.
Ben yayından para kazanmıyorum. Grand'ı falan siktir et, onları saymıyorum.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım ya. Ya siktir git derler adama.
Tutuyor bu tutuyor.
Evet amına koyayım. Adminsin admin. Bu da bir rol amına koyayım. Bu da bir rol. Bu da bir rol. Bu da bir rol. Bu adam orada karakterin sevgilisiyle yaşadığı dramayı görmek istiyor. Chat istiyor bunu görmek. Çünkü o karaktere gelişim sağlatır. Ama sen onu eğer rol yaparak yapmıyorsan, eğer kızla gerçekten flörtleşmek için takılıyorsan, karakterine bir katkısı yoksa bu rollerin.
Biz de bu camiadaydık. 15 yaşında. Yanlış olmasın. Yani sen abi sen 15 yaşında ne yapıyordun bilmiyorum ama ben seninle aynı şeyi yapıyordum, haberin
Ya Katacım helal olsun da sen 6 yaşındayken de bu adam bu can.
Parklarda, bahçelerde çay içip sudoku çözsün. Ya da
<laughs> Orospu çocuğu çok iyi yapıyor ya. Ya Kaan da çok zeki, çok zeki bir göt yani. Çok zeki bir göt.
Osman Gençoğlu.
Anasında mı Osman mı varmış içinde? Okey. Can abiyle de ikinci yılımız. Herhalde 5 ay önce falan Maci'de öğrendim ben. Acaba benim ismimde Tamer olduğunu biliyor mu? <laughs> Kaan da 1.73 bu arada. <laughs> Katayı da yanlarına aldılar. 7 cüceleri kurmaya çalışıyorlar amına koyayım. Benim kirli çamaşırım zaten yok. <clears throat> O yüzden içimizde rahat, Allah'a şükür.
Kata Sayf'ın Flavor'a karşı yorumlarından sonra Flavor siz teksiniz ben de tekim amına koyayım dercesine alayına sallaması gündemde. İzliyoruz efendim.
5 saat 6 saat tartışma tutuyorsa ben bunu yayını açarım. Yani bu yayınlar da izleniyor. Biliyoruz, görüyoruz. Bu yayınlar da izleniyor. Biliyoruz o yayınları da.
Burada bana laf gelmiş. Ben şunu söyleyeyim. Bunu kesinlikle zaten hiçbir zaman içerik için yapmadım. Ama burada yok karşının rolü. Şimdi bir dakika, ben seni destekledim amcık. Burada karşının rolü işte bloklanmasın. Yok ben pov açtım. Yok şöyle oldu. Ben para kazanmıyorum. Götünü bir sağa atıyor bir sola atıyor amına koyduğum. Öyle götünü bir sağa bir sola atmakla olmaz bu işler. Ben pov veriyorum diyor. Ben işte karşının rolü bloklanmasın diyor oyuna göre. Ben ne yapayım, tartışma çıktığı zaman yayını kapatıp role F8 quit atıp rolü mü bloklayayım? Tartışma çıktığı zaman rolü sürdürüyorum ben de, ne yapayım? Hem diyor ki yok ben rolü bloklanmasın diye rol yapıyorum, şunu yapıyorum. Ben yok sunucuya girdim, bir saatliğine role girdim, role girdim. Hem de rol yapan adama sallıyor. Ne anlatıyorsun ya sen?
4-5K izleniyor yayınlarda.
Bak.
Biz şurada 2-3 pov, benim canım izleyicilerim, gerçek izleyicilerim olay istiyor. Sabah kan istiyor.
Senin izleyicilerin belli ki onları yalamanı seviyor. Ne öyle benim canım izleyicilerim, benim gerçek izleyicilerim. Ne oluyor oğlum?
Yani Kaan'ın yanında olmaları falan filan. Hemen bir dramaya dahil olmam.
Olayı anlamamış. Bak dinlediğini bile, nasıl sinirdeyse dinlediğini bile anlamamış. Orada Odysseus Burak yan yana diyor. Bu diyor ki Kaan'ın yanında olma çabası diyor. Anlamamış. Dinleyemiyor çünkü. Dinleyemiyor.
Herkesin stres topuyum ben bu sunucuda. Ben bunu yine kaldırabiliyorum.
Kardeşim bak şimdi bu ağlama işlerini git Cen'in pozisyonunda yatağına yatıp yap. Burada kimse senin ağlamanı dinlemek istemiyor. Böyle bir şey yok. Bunu ya böyle garip işte yok ben göğüslerim bana şöyle saldırıyorlar, beni böyle tek bırakıyor falan. Geç bu işleri. Geç bu işleri. Biz seni bağrımıza bastık. Her zaman da basmaktaydık. Ben ayrıca kimsenin yanına yamanmaya çalışmadım. Ben orada doğruya doğru, yanlışa yanlış dedim. Evet, bizi takımlaştıran oldu. Ama sen madem burada yalnız kalmak istiyorsun, biz seni yalnız da bırakırız. Benim de evelallah kimseye ihtiyacım yok. Ben gerekirse ben bir önceki videoda Odysseus'ta Burak'ı siktim. Bu videoda da seni ayrı onları ayrı sikerim. Bana göre benim ihtiyacım yok takıma makıma.
Samp da samp, samp da samp, samp kadar başınıza taş düşsün lan anam.
Katı Sayf'ın bu yorumları.
<laughs> Bak şimdi çok gerilmiş. Samp olmasaydı sen bugün rol yapıyor olamazdın kardeşim. Geç bunu ya. Biz bu işin mezbahından geldik. Biz bu işin mezbahından geldik. He membah pardon. Bu işin orayı yazıyor. Tekrar söylüyorum. Biz bu işin membahından geldik. Tamam mı? Samp'tan. Haberiniz olsun. Ya orayı sen birleştirsin yazıyor. Yeri geldi üretimini yaptık. İthalatını, ihracatını yaptık abi. Ağır taştır altında kalırsın. Evet. Samp ağır taştır altında kalırsın. Sen bugün rol yapabiliyorsan o günlerden gelen bilgiler, o günlerden gelen rolcüler sayesinde. Sampçılar da sampçılar diyor. Sen değil miydin alım yaparken sampçılar işte bu adam samptan gelmiş buna ekstra puan vereyim diyen, hadi açıkla burada.
Kaan benim yanımda durabilecek bir adam değil o.
Şunu söylemek Ben Odysnos'u buradan tebrik ediyorum. Gerçekten yaşının getirdiği büyüklüğü burada sergileyip haklıya haklı demiş. Teşekkür ederim sadece. Yani biliyorum ben boş konuşmam. Ben onlar gibi boş konuşmam. Ne Kata gibi ne Burak gibi ne de Odysnos gibi boş konuşmam. Öyle bir konuşurum ki ellerinizi önünüzde bağlarsınız. Haklıya haklı denir demek zorunda kalırsınız. Ben iki dinlerim bir konuşurum.
Tomoko zamanlarını dillendirtme bana. Tamam mı? Ama bakacağım, Kataylan Flavorr takım olmuşsa sana destek çıkacağım.
Role bu kadar değer Sen de böyle bir işte sen de böyle bir kaşmersin. Sen böyle bir kaşmersin. Senin kendi fikrin yok. Senin kendi düşüncen yok. Ne diyor? Ya şu söze bir bakar mısınız? Şu söze bir bakın bir ya. Dinleyin bir.
Ama bakacağım, Kataylan Flavorr takım olmuşsa sana destek çıkacağım.
Sen hem bu adama sallıyorsun. Sen dansözsün oğlum. Gelmiş hem bu adama sallıyorsun hem de diyorsun ki ona destek çıktıysa ben sana destek çıkacağım. Oğlum sen bu kadar adamsın lan. Benim bu saatten sonra ne Kata Sayf, burayı iyi al. Benim bu saatten sonra ne Kata Sayf'la ne Odysnos'la problemim var. İkisiyle de hiçbir problemim yok. Canları cehenneme, ne bok yiyorlarsa yesinler. Ama Burak Osman Gençoğlu, sana söylüyorum. Sen bundan sonra benim azılı düşmanımsın. İki elim yakanda. Sen kaşmersin. Tamam mı? Seni gördüğüm yerde seni öyle bir döveceğim ki seni hastanelik edip o hastane kapısından sedyeyle içeri girerken story'ni çekip bütün cümle aleme yayınlayacağım. Beni iyi duy. Buraları iyi duy. Buraları dinle. Çünkü buraları dinlerken o gözündeki korkuyu görmek istiyorum. Bak farkındaysan kameraya bakıyorum. Göz kontağı. Sen benim gözüme 2 saniyeden fazla bakabilir misin lan? He? He?
Başlamışlar birbirlerinin götlerini yalamaya.
No kliple beraber. Seni bağırta çağırta bağırta çağırta sikeceğim.
Odysnos'un arkasındayım. Neden bizim rolümüz yok kardeşim? Ben bunu açıklayayım mı? Odysnos
Sen arkada değil önde olmayı daha çok seversin.
Siz bizim önümüze taş koyup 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 duvarı epey millete yaslayacaksanız problem yok. Yaslayabilirsiniz kardeşim. Ama gün gelip devran döner.
GPS'ten yer işaret. Ah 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 Burak Gençoğlu. Keşke sen de benim yaptığımı yapıyor olsaydın, birazcık rol yapıyor olsaydın da yaptığım rolün sadece Duo RP'den ibaret olmadığını görebiliyor olsaydın. Belki kendi yaptığın rollerle bağdaştırabilirdin. Belki anlayabilirdin yapacağım ama yok o kapasite sende. Ne arasın sende o kapasite? Anca sağa sola salla.
Biz de Odysnos'un yanına boş bırakmayız kardeşim. Herkes bunu bilsin, anladın mı? Bizim
Sen Odysnos'un, senin amacın Odysnos'un yanını değil, kucağını boş bırakmamak. Ama şunu söyleyeyim Burak kardeşim. Sen benim yayını kapatmamdan, elektriğimin gitmesinden falan buradan bana laf sokmaya çalışıyorsun ama bu kardeşin sözleşmeli olmadığı dönemde ayda 100, 110'lar saatler, 120'şer saatler, yüzüstü yani minimum yüzüstü saatler yayın yaptı öbür platformda. Buraya geldi, burada aynı şekilde yapmaya devam etti. Be pezevenk, sözleşme alana kadar neredeydin? Yayıncıyım, şöyle yayıncıyım, böyle yayıncıyım, sağa sola sallamayı biliyorsun. Neredeydin lan? Yoktun. Bir başımıza burada yayın açıyorduk. Bir başımıza burada platformu sırtlamaya çalışıyorduk. Sunucuyu sırtlamaya çalışıyorduk. Neredeydin? Bana laf atıyorsun, elektriğim gitmiş. Lan gitti elektriğim. Nedir yani? Ben elektrikten yayın açamadım. Sen aylarca neyden yayın açamadın ya? Bana bunu söyle.
Şey diyorsun ya, benim canım izleyicim. Sıkıntı yok. Ayın 10'unda İzmir'deyim. Bunu yüz yüze konuşuruz, olur mu? Şimdi yazıyorum. Şöyle bir şey var.
Evet. <clears throat> Burada bir şey söyleyeceğim. Ayın 10'unda madem buradasın. Bütün izleyicilerin huzurunda seni ayın 10'unda kafes dövüşüne davet ediyorum. Teke tek sen ve ben 1 vs 1 atacağız. Ama şimdi bir video vardı. Biliyorsun İlyas diye çığlık atıyordu hani. Ben de seni öyle ağzını burnunu kırarken Odysnos diye bağırmazsın umarım.
Yok aga, ben bu videoları yorum katan, detaya inen kişilerden izlemek istiyorum dersen kimden izleyeceğim belli.
Odysnos'un yaşına amına koyayım.
Aa çok iyi, aç aç. Aç aç.
Kaan gitmiş demiş ki 30 yaş bilmem nesi falan filan, ona da ayrı tutuldum. Yani görmeyeyim ben Marco'yu sağda solda koy.
Sız olmaz.
<laughs> Taksinin altına alacağım.
Bir şekilde Sırp kardeşlerim mutlu olsun diye.
Sırp kardeşlerim mutlu olsun diye. Çok büyük.
Sırp mı dedi, sırf mı dedi?
Çok Sırp diyor, Sırp.
Şimdi arada
Sırp kardeşlerim diyor. Sırp kardeşlerim mutlu olsun diye diyor.
Sırp kardeş diyorsa
Bu
sıkıntı.
ben Mayıs sonu oradayım. Bakacağım kardeşlerin orada mı?
Ya
Müzdür. Yanlış olmasın. Biz bir yeri körü körüne savunmayız hiçbir zaman. Haklı. Ne diyeyim?
Değil aklım aklı amına koyayım. Sen 30 yaşındakilerin yüz karasısın lan.
ah be.
Yüz karasısın sen.
<laughs>
Aşağılık adam. Nereye haklı amına koyayım? Bu kadar kolay kabullenmek olur mu lan böyle bir şey?
Ve bırak da. Biz farkındaysanız daha güçleri
Haklıymış. Pas atmış pas. Ben buna OC pası diyorum.
O şey 30
birleştirmedik bile.
O da haklı olmadığını o da biliyor.
yaş büyüklüğü kanka o. Yani 30 yaş hani uzatmayalım muhabbeti.
Aynen yani. Evet.
Herkes iş.
Evet, çocukla çocuk olmamış.
Evet.
Çocukla çocuk olmamış.
<laughs>
Burada Odysnos çocukla çocuk olmamış. Mektuplaşma lafı yüzünden yine biz yaştan dolayı bir laf yiyeceğiz.
Evet, yaştan yediniz yani. Hani 0 nokta Facebook desen 0 nokta Facebook okey, anladın mı?
Burak ağzına sıçayım senin Burak. Aynen öyle.
Ama mektup çok eski.
Bari Messenger falan de amına koyayım senin. Mektup ne ya?
Messenger, MSN. Gerçi onlar da eski kalıyor.
Gitti Odysnos göt altına gitti. Senin şu sırf senin şu salaklığın yüzünden Burak.
Savunamamış.
Odysnos'u göt altına attın şu an.
Odysnos'u savunamamış.
Aynen öyle.
Odysnos savunamamış.
Bir dahaki videoda izle şimdi. Kaan vurur oradan.
Kata vuramaz. Kata çünkü açacak Google'ı mektup ne falan onları arayacak da.
Bu iki oyuncunun rolleri bloklanmasın diye bir saatliğine girdim ben.
Karşımdaki oyuncunun rolleri bloklanmasın diye iki posta attım. <laughs> Güzel açıklama.
De. Savunmanda bile Odysseus imzası var. Orijinal olun biraz, orijinal. Orijinal.
Özür dilerim, yanlışlıkla Odysseus'a da çaktım.
Kanecik.
Ey Veni ve oyuncuları! Yayın açan kişilere sesleniyorum. Siz de katılın dedikoduya. Korkmayın. Hiçbir şey yapamazlar. Konuşun! Yürüyün!